Mami Coşkun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü <laughs> amacım amele ve amele başı. Özet geçiyorum hepinize. Amele başını ben çekersem ya da bu arkadaşımız çekti varsayalım. Tamam mı?
Fazla geçiriyorum.
Amele olaraktan hepimiz her şeyi yapmak mecburiyetindeyiz. Eğer oldu ki amele biri dedi ki bu ben yapmam. Yapmam derse de geçiririz. Şimdi oyuna başlayalım. İsa, karmayı sen yap kardeşim. En son sana kalır kağıtlar, tamam mı? Dön abi herkes arkaya. Tamam mı?
Okey.
Ananın amına koyayım.
Şimdi ben çekeceğim.
Çek çek. Şu herkes ben de gidiyorum.
Arkadaşlar hepimiz aynı anda kameraya doğru döndü.
Serkan çevir.
Bir, bir, iki, üç, üç.
Ben ameleyim ama her zaman gibi.
Herkes amele.
Ben biliyorum
Siktim herhalde. Siktim herhalde. Amele başına vuramazsın ha. Sikerim beraber. Sus. Tut lan şunları.
Tamam.
Evet.
Salak.
Öp bakayım bunu. Ben de öp bakayım.
Ne? Ben her zaman yaparım. Ver para ver amına koyayım.
Ben de öp bakayım. Öp elimi. Öp elimi.
Abi dur para alacağım.
Ben de öp bakayım. Aferin. Bayramda gelsin hocam. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne yaptınız lan size?
En güzel. <laughs>
Sen bir kaçırsın abi. Ah!
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Sen, sen amele başına ne yapıyorsun lan? Parmak oturuyorsun. Şunu kulağına çek lan. Çek şunu kulağına. Az düzgün çek lan.
Çektim ya, nasıl çekeyim lan?
He. Bir daha gülmeyecek şey. <laughs> Bak hele. Evet, ne yapalım?
Amele başım.
Gel, ne yapalım?
<laughs>
Ne yapalım?
İstediğini.
Amele başım bir şey soracağım.
Şişko.
Amele başım bir soracağım.
Benim oturacak yerim yok kardeşim.
<laughs> Nasıl?
Anlamadım.
Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim?
Bir şey söyleyeyim mi? Bana bir oturak tarzı sandalye olur.
Amele başım bir soracağım.
Bulamazsın da. Ha oradan bir taş baş böyle bir oturak bir yerden ayarladı.
Ben oturan olurum ya.
Odun çekiç. Gel gel. Gel.
Abi fındık, fındık yemesi kaç lira olacak amele başım?
Gel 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 gel. Seni, seni yardımcım yaptım, tamam mı?
En severim.
Bak, kimse bir şey yapmaz. Hemen yaklaşalım.
Rahat ol. Rahat ol sikişim.
Ali ne yapıyorsun biliyor musun? Ben sana para vereceğim. Gideceksin, yumurta alacaksın. Yumurta almayı unutmuşuz ya.
Olur abi.
He, yumurta almayı unutmuşuz, tamam mı? Yumurta almaya götürüyorum. Ondan sonra ben de orada oturup parayı biraz çıkarı çektim yüklenerek.
Tamam abi.
Takılanır. Gel.
Sen öldür öldür.
Köpek pozisyonu.
<laughs> Arkasına da ben geçeyim.
<laughs> Heh. Şimdi arkadaşlar. Çayımızın akışı bitmiş.
Bana ne amına?
Sen de geç. Geçin lan. Sen de geç lan.
Tamam ben de geçtim abi.
İtikleyin arabayı. Ben yönlendireceğim sizi. <laughs> Yaparsınız.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Sen az önce küfür mü ettin?
Taş atan kimdi?
Küfür mü ettin?
Etti abi.
Bırak.
Efendim abi.
Adam çünkü bizim kapıda bir şükür böyle bir şey bu.
<laughs>
İçeyim biraz abi. <laughs> Al şunu. Koş.
Benim montu öbür şeye bırak, motora bırak.
Sana ne? Belki üstüne giyecek adam.
Dur abi, mont benim.
Heh, bak gördün mü? Bak, çırak dedim böyle olacak. Kim çıraklık yapmak ister? Yapmaz sana göre. Şimdi şimdi sen niye beni ayarlamadan tutamıyorsun?
Yok taş yok abi.
Nasıl taş yok oğlum o deniz, gel. Denizin ortasındaki taşları bilmiyorsun.
Küçücük taşlarım var ya.
Haberi şu üstüne koy.
Şöyle otur otur bilsen mi?
Bu aşk değil de ne be?
He? Hadi gülme lan. Gülme.
Bak sen de var ya.
Sen ne yapıyorsun?
Elmamı yiyeyim, konuşuyorum.
Bu ipliği verdiğim görevi sana veriyorum. Ayarla, otuza göre ayarla.
Tamam.
Koş. on dakika içerisinde ayarla. Size ne yaptırayım ben?
Elini indir amını ırzını.
Oğlum bak. Bir daha elini, bir daha elini kaldır bana. <laughs> Sen ne istiyorsun? İnsan amacın ne?
İsa'yı seviyorum şimdi.
Üstü çıkarsana.
<laughs> Şunu çıkartayım.
<laughs> Üstü çıkar.
Siktir git ya.
Üstü çıkar.
Tamam oğlum bir dur tamam oğlum.
Buradan sen mesela yanıma gel.
Su da çıkarsın abi, biliyor musun?
Daha iyiyim de.
Üşüyor musun?
Üşüyüp geber.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata.
İsa arkadaşımız da geldi. Şimdiki amacım herkese birer tane ceza çektirmek. Yani bu da hani istediklerimi yapacakları anlamına geldiği için amele başı olarak da. Kardeşim sen yerde sürün abi.
Bizi şey yapmıyor lan.
Hadi abi. Çimim yok.
Çimene gitmiş.
Şuradan başla. Gel gel.
<laughs>
Heh. Heh. Hay gayret. Yaparsın. Yaparsın. Tamam. Helal. Gel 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 gel. Askere gittin mi sen?
Yok ya.
Gidersin gider. Gel gel. İyi iyi. İsa. Gel buraya. Gel lan buraya. <laughs> Şınav pozisyon al lan. Canın ne kadar isterse. Yat.
Ne oluyor lan?
Şikoyu koyayım üstüne. <laughs> Çek. Bir, iki, üç, dört, beş.
Askerde bu kadar sikecekmedik. Ne yapıyorsun lan sen?
Sen devam et lan. Kaçta kaldık lan biz? <laughs> Evet.
Abi.
Arkadaşlar şimdi Şişko'nun cezasına geçiyoruz.
İlk aylık kasede doldururum.
Abi yarrak gibi biraz.
Baby bilemez yeniler. Çocukken oyna.
Evet arkadaşlar.
Şiko'dan önce, yani küçük paradan önce Cemal'e, aslan yeğenime
Yavaş yürü, vallahi yürüyemiyorum. Yavaş.
bana bak bana, artist yapma bana.
Yürüyemiyorum değil mi? Yavaş yürüyeyim.
Amele başıyım bana. Dur. Dövme ne lan?
Allah'a şükür ediyorum. Tamam çok Allah.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu şu soldaki aç. Nohutunu çıkar. Nohutunu tut oğlum. Bir tane de. Bir tane mi gidiyor bak?
Hı hı.
Çıkar alttan herifi.
Oğlum niye götürüyor lan bir şey?
Sesini çıkartma lan. Amele başı ben değilim oğlum.
Bunların hesabı hepsi çekilecek abicim, merak etmeyin.
Benim korkum yok kimseden.
Lan sıkma lan o kadar, hayvan mısın?
Başım döndü amına koyayım.
<laughs> Lan dur, içeri mi geçirme de yanlışlıkla, dur dur.
Abi dur dolandı ama.
Evet, seni
Vallahi tükürürüm.
Tükürme yok.
Tükürdü piç.
Tam
Sen niye vuruyorsun adama?
Oradan sıkma işte amına oğlum, şey var orada.
Ne var?
Ya. Ha ha.
İsa abinin amele.
O ayak lazım.
Götürsene.
Oyunun amacına gelelim. Az önceki şimdi orada bir sahne gelsin. Bugünkü videomuz amele başı ve amele olaraktan düşündük. Ama biz bunu pusuya düşürmeye, yani dönüştürmeye düşündük. Niye diye sorarsanız geçen videomuzda hırsız polis oynadığımızdaki videoda Cemal arkadaşımız bazı şeylerin bokunu çıkarttı. Tokattı vesairesiydi. Ben kendi yeğenime pusu kurmayı düşündüm. Yani arkadaşımız da birazcık sinirlenmiş arkadaşımıza. Sen ne diyorsun sen?
Ben ağaca bağlanırken dedim ki ben İsa Balcı intikamımı alırım. Babalar sözünü tutar. İzleyin, görün. Emircan malzemeler.
Emircan yok. Şimdi başlama. Acı.
Organik köy yumurtası aldım. <laughs> Altın aldım bir de.
Üçünü kırmışlar amına koyayım.
Amına dingilini siktim.
Üçü, üçü abi şey yapmışsın sen.
Üstüme dökme ama.
Çantayı şişman motorunu bırakmışsın ya. Orada kırılmış.
Vallahi tükürürüm bak, sen tükürüyordun ben acımam.
Çıkarın içerim ama. Elleri çıkardı, elleri çıkardı.
Hiç değil. <laughs> Sana lan beni.
Şiko gelsene oğlum. Ne bekliyor orada? Aç mı bekliyor?
Sana oğlum beni. Ben komandayım oğlum. Siz beni tutabileceğinizi zannettiniz lan. Ayağım, ayağım gitti, ayağım.
Ayağını bana zorlama o zaman.
Ayağım gitti.
Zorlama o zaman. Piç.
Tamam dur, zorlamayacağım, bırak bir.
Çok aşağı. Aşağı el, öbür elini Öp, öp lan.
Güzelim bırak bir. Ne yapayım? Öpmem amına koyayım. Ben babamın elini öpüyorum lan.
Suratına vururum.
Of.
Oğlum acıyor, acıyor, acıyor. Iş acıyor amına koydum.
Bir şey olmaz oğlum. Geçer.
Ya Coşkun abi.
Geçer.
Coşkun abi.
Oh. Nişasta. Gar.
Abi pasta mı yapıyor?
Gel abi. Üfle. Üfle. Aman ben üf.
Lan su ver abi, gözüme kaçtı.
Su yok ki.
Gözümün içine girdi amcık.
Olmaz. <laughs> Hareket etme. Oh. Evet. Kek nasıl yapılır? Tamam şimdi Oğuzhan arkadaşımız su almaya gidiyor. Oğuzhan koş.
Bir daha, bir daha, bir daha büyüklerini yakalayacağım mı sen?
Oğlum ben var ya şey üstünü sikme yapıyorum. Ben hepinizi sikeceğim.
He?
Hepinizi sikeceğim. <laughs>
Ne? Ne diyor bu?
Ne yapacaksın?
Sen, sen.
<laughs> Evet.
Dur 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 patlasın dur. Dur dur dur.
Lan elimi bırak.
Suyu getir lan.
Lan dur elimi ciddi al şu sol elimi bırak yarrak çıkamıyorum sana adam öyle bağladı ki.
Ağlasana.
Bırakayım abi.
İsa Balcı. Deterjan markası değil.
Bırakıyor. Yok bırakma bırakma. Ne bırakması?
Abi kötüyümü hissetmiyorum lan sanmam lan kötü sanmam
Bıraktı.
Sakin sakin.
yarrak. Ya.
Sakin.
Zorlama. Kemal.
Bunlar bunlar ya.
Ne haber lan ya?
Cemal.
Gözümü açamıyorum amına koyayım.
Ya.
Abi.
Millete, millete sen utanmıyor musun senden büyüklere tokadı kaldırmaya?
Ne zaman kaldım lan amına koyayım?
Niye adam buna tokat ya?
Öp. Öp. Olsa bir su, su aldı kaldı suya bak.
Gözümü cidden yıkar şu an.
Tamam. Dur tutacağım ben.
Iiii.
Alın şöyle bir işe bak.
Ya siktir git ben o suyu şey yapmam amına koyayım abi.
Abi gel benim işim ama.
Lan dur.
Amına koyayım.
Ya bak.
<laughs> Değil mi?
Gözümü bir açamıyorum ki.
Oğlum normal saçını kesecektim de. Mal tıraş makinesi getirmeyi yokmuş. Ama dur bir şey daha var. Dur.
Ayakları çıkıyor. Ayakları ipi asılın.
Aha.
<laughs>
Temiz kokarsın daha.
Dur oğlum dur oğlum.
Bas bas.
Sen beni tutamazsın biliyor musun?
Gözlerini açma sakın ha. Ağız, ağzını açma.
Sen beni tutamazsın oğlum.
Abi hepsini bitirme, koluma sikeyim onu.
Tamam, bırak, bırak.
Arkadaşlar takip etmeyi, yorum atmayı kesinlikle unutmayın.
Ya elimi hissettim bırak. Mustafa
Like'larınızı bekliyoruz.
Hadi gidelim arkadaşlar.
İpi geri getiren gelirken.
İpi götünüze sokacağım merak etmeyin. Çekme sen de amına koyayım. Kamera var rezil olduk zaten. Lan oğlum çıkmaya yardım etsene amına koyayım. Ne bekliyorsun böyle? Ne yapıyorsun amına koyayım oradan?